Herkese selam arkadaşlar. Manzara eşliğinde Sniper Elite 4'ün senaryosu bitti. Şimdi de Hitler'e suikast yapacağız. Abi manzara süper, konuşamıyorum da. Ay yavrum, gemiye bak lan. Hitler'e suikast yapacağız arkadaşlar bu bölümde.
Goddamn base is better fortified than Hitler's bunker.
Bu lanet olası üst diyor, vay anasını. Burada arkadaşlar görevimiz Amiral Richter'e suikast düzenleyeceğiz. Ve bir de Sniper'lı gördü bizi de, görürse görsün it oğlu. Ne yapacağız abi? Ha, bizim eleman burada. Oo, yolumuz uzunmuş lan. Kanka ben sana ne yapayım? Allah. Susturucu ateş etmediydik lan. Göremezsin lan. Sniper'lı görüyor arkadaşlar. Oyuncu görüldü diyor. Şuraya bir hop. Yapışkan bomba ne lan? GTA 5 mi bu? Düşman etrafı araştırıyor. Bizim eleman yoruldu arkadaşlar. Biz şuradan götüm götüm ilerleyelim. Bu bölümde Hitler'e suikast düzenleyeceğiz ve Akdeniz'e arkadaşlar Naziler şey yapıyormuş. Hani İngilizlerin şeyini kesiyormuş böyle. Desteğini. Akdeniz'de onların ulaşımını engelleyeceğiz. Ana o. Bu mu görüyormuş lan?
Hitler's on the island.
Hitler bu adada diyor. Aynen öyle de. Kanka. Bak sniper'lıya bak baba bak. Ananı ağlatacağım. Bekle beni. Selamın aleyküm lan. Oy, beynine soktuk herifin bıçağı. Bu arada ilk defa arkadaşlar sessiz şekilde öldürdük. Sneak yani. Düşmanı bak, şurada da sniper var. Şunu açayım da bak ölsün. Hop. Ha. Bomba kutusuna sıktı, oradan patladı patlayıcılarla. Tamam abi. Burada nereye gideceğiz? Hitler'i öldür. Hitler oradaymış.
Oo. Atış oranı. Yok abi. G43 almam. Bunun şeyi az. Adamlar ne sistem kurmuş ya. Nereye zıpladın lan? Öleceğiz. <laughs> Aa. Hitler'i kaçırıyorlar arkadaşlar.
Looks like the Fuhrer's making a run for it.
Ha, kaçmaya çalışıyor. Bok kaçar, hiçbir yere kaçamaz. Ha geliyor. Aa, arkadaşlar geliyor. Selamun aleyküm.
Show's over, mein Führer.
Gösteri bitti Führerim. Gösteri bitti hain herif. Şu silahını da alayım.
Here's hoping that really was Adolf, and not one of his.
Evet arkadaşlar kaçtık. Hitler'i öldürdük.